Merhaba değerli arkadaşlar. Sizlere bu videomda Joyecar araç içi ayna kameradan bahsedeceğim. Ürünü yaklaşık 3 senedir kullanıyorum. Yani memnun olduğum bir ürün. Kısaca bir anlatım videosu çekmek istedim. Hala satışta da olduğunu biliyorum. Bu 3 yıl zarf içerisinde çok sıcak ve soğuk hava şartlarında test etme imkanım oldu. Daha önceden AliExpress üzerinden getirtmiş olduğum bir kamera vardı. Aynanın arka tarafına gizlenen, görünmeyen bir kamera vardı. Bir yıl dayanabildi Güneydoğu Anadolu bölgesinin sıcağına, bir yıl sonunda eriyerek bozuldu. Bunun sonucunda kendim Türkiye'de satılan bir model marka olan Joyecar'ın araç kamerasını buldum araştırmalarım sonucunda. 3 yıl oldu alalı. Genel anlamda memnunum. Yalnız en büyük dezavantajı bir de tabii aynanın kendisinin kullanılmasına engel oluyor. Ayna kapanmış oluyor ama ayna kameranın kendi aynası yeterli düzeyde arka tarafı gösteriyor. Sanki hani aracın göz alma modu açıkmış gibi, yani o ayna karartma özelliği sanki açıkmış gibi sürekli bir tık daha kısık bir ayna görüyorsunuz. Ekranın boyutu 5 inç. Aynanın içerisinde yer alıyor zaten. Dokunmatik. Çok hassas bir ekran yapısına sahip. Şu an video modunda geri tuşuna basarak menüyü açıyoruz. Burada video modu, fotoğraf modu ve kayıt izleme bölümü var. Hafıza kartı SD kartla uyumlu. 32 GB'a kadar destekliyor. Yanlış hesaplamadıysam da son 1,5 saatlik bir süreyi kaydedebiliyorsunuz. 1,5 saat gibi süre zarfı kayıt altına alınabiliyor. G sensör var kamerada. Yani Allah korusun siz araçta değilken bir darbe, bir sensör harekete geçirecek bir araçta sarsıntı meydana gelirse G sensör bir 10-15 saniye kadar kendi içindeki bataryayla aracın önündeki görüntüyü çekmeye devam ediyor. Bu çok güzel bir özellik. Ki trafikte başınıza nerede ne geleceğini zaten bilemeyebilirsiniz. İnsanlık hali. En basit bir yokuşta bile dururken öndeki aracın geri geriye kaydırmasıyla sizin aracınıza zarar verme durumu olabilir. Ve siz bunu ispat edemezsiniz. Ancak kameranız olması gerekir. Yani o kişi siz geldiniz çarptınız diye iddia edebilir. Bu nedenle Türkiye şartlarında kesinlikle bir araç içi kamera kullanılması gerekiyor. Zaten Avrupa'da birçok ülkede ve Rusya'da falan bildiğim kadarıyla zorunlu bu araç içi kameralar. Gelecek zamanda bizde de zorunlu olacağını tahmin ediyorum. Şu an devre kesiciye girdi. Uzun süre açık kaldığı için. Aracın kontak tuşuna basarak tekrardan ben onu aktif hale getireceğim. Aracın çakmak girişine bağladım ben kameranın kablosunu. Yukarı taraftan gizleyerek, tabii bir kısmı görünüyor ister istemez. Beni çok rahatsız etmiyor. Çakmak girişinin aracın kontağına bağlı olup olmamasına dikkat etmek gerekiyor. Eğer bağlı değilse kontağa, kamera sürekli çalışır vaziyette kalıyor ve bu da aracın aküsünün bitmesine neden oluyor. Bu nedenle çakmak girişinizin kontağa bağlı olup olmadığını kontrol edin. Değilse de bağlatmaya çalışmanızı öneririm. Genel anlamda dokunmatiği güzel. Ekran kalitesi de fena değil.
Sadece tek dezavantajı aynanın kendisinin kullanılmasına engel oluyor ve boyut olarak birazcık büyük. Çünkü kameranın aynanın kenarından çıkması gerekiyor. Fotoğraf çekimi de yapabiliyorsunuz. Videoyu 5'er dakikalık hallerde, parçalar halinde kaydediyor. Ve son hani kayıt tamamlanınca, hafıza dolunca en baştaki videodan başlayarak silmeye devam ediyor. Yani işlevsel olduğunu söyleyebilirim. Almak isteyen arkadaşlara da umarım bir fikir, bir tavsiye olur benim için, sizler için. İzlediğiniz için teşekkür ederim.